İşte geldik gidiyoruz. Sırta fani yükü vurma, Beyhudeye canın yorma, Ne hacet var, ne hacet var vakit sorma, İşte geldik gidiyoruz. Ya bir Bedbat ya bahtiyar, Ya gencecik, ya ihtiyar, Peşinde hep eceli var, İşte geldik gidiyoruz. Ruhum uçar kalp boşalır Mirasını eller alır varsa varsa hoş bir sadaka kalır İşte geldik gidiyoruz Kurduğunu bir gün yıkar İmtihanla kirin yıkar Çalap selim kalbe bakar İşte geldik gidiyoruz Bitmeyecek ömür sandık al yeşile hep aldandık. Hayır ve şer doldu sandık. İşte geldik gidiyoruz. Evet. Evlat, mal, mülk döner gider. Amel yola devam eder. Dilediğin, dilediğin al birader. İşte geldik gidiyoruz. Hayat geçmez hep gülerek. Gönül kırma hiç bilerek.